Sabah olmuş, bari sessizce gideyim hemen işe. Ama bir şey yemeden olmaz. Hmm, sabah olmuş. Bebek biraz daha uyusun. Ay kızım. Kızım kalk, sabah oldu.
Kalkayım. Anne ben burada çatırtılar duydum. Aa, buradaki ekmek bitmiş.
Neyse boş ver. Belki baban sanırım.
Sanırım babam yedi.
Neyse ben bebeği uyandırayım, sen yeme, sen istersen ye.
Tamam.
Gel kızım.
Anne bugün günlerden neydi?
Bugün günlerden cumartesi.
Oley.
İsterseniz siz orada diyebilirsiniz. Masayı yaklaştırırız.
Eh, eh, eh.
Dur kızım, dur. Ateş.
Kardeşim. Anne kardeşim buraya otursun. Ay kaşık düştü.
Bir şey olmaz. E, İstersen sen de oturabilirsin.
Eh. Kardeşim otursun anne.
Öyle işte. Ben bir elimi yüzümü yıkayacağım.
Tamam. Anne dur ben de yıkayacağım.
Tamam. Şöyle. Yemekten sonra. Hı, ben de bari masayı toplayayım. Kızım yardım eder misin? Ay dur biraz.
Anne şu şuna koyalım. Şu zaten.
Şunu çırpar mısın sen camdan sadece? <clears throat> Sonra geri koyabilirsin kızım. Şunları şöyle bulaşıklar. Bulaşıkları ne çok varmış.
Anne şu yıkandıktan sonra kaşıkları buna koyuyoruz ya.
Hı, tamam. Şimdi ben buzdolabına koyayım. Hı. Onlar yıkanırken masayı silelim. Hı. Ee, kızım siz isterseniz parka gidebilirsiniz, Luna Park'a.
Olur.
Ya da normal parka da gidebilirsiniz.
Olabilir. Biz o zaman normal parka gidelim.
Tamam. Ben de o sırada evi temizlerim.
Kardeşim. Ama anne sen kardeşimin üstüne giyin. Ben e, bir çantamı falan hazırlayayım.
Tamam. Gel kızım. Dur. Şunu çekeyim, bekle iki dakika. Ay ay çok ağır. Bugün de eve yeni bir düzen verelim. Ha, sen bugün bunları giyeceksin. Çıkarmıştım. Tamam. Tamam anne giyeyim. Dur. Heh. Hadi gel. Kızım gelelim mi?
Gelin anne.
Of ya, kardeşimin gözlüğü bana olmadı. Gözlüğüm yok da. En son şey e, siz bana alacaktınız yani.
Ha kızım alamadık, kusura bakma.
Bir şey olmaz, saat takayım. Tamam, saatini takmayı unutmuş. Hı. Kardeşim çok güzel.
Nasıl oldu abla?
Bunu takmayacak mısın?
Takacağım, dur. Ay, ay, uy, uy.
<laughs> Ay düştü gene. İstiyorsan o kadar yapmana gerek yok. Gözlüğünü bence çıkartabilirsin.
Yok, ben böyle giyeceğim. Hadi gidelim.
Tamam dur, çantamı alayım. Anne şunları topluyorum. Ben şöyle koyuyorum.
Tamam kızım, ben koyuyorum onları. Toplamam gerekiyor burada.
Hadi.
Görüşürüz annem. Görüşürüz. Ay kızımın yeni odası da çok güzel. İnşallah beğenir ama daha düzenlemedim. Sadece bu eşyalar var daha şimdilik. Artık ödevlerine daha konsantre olabilecek. Başka bir şey yok mu ya? Kızımın odası çok boş oldu. Tamam. Banyo tamamlanmış. Mutfak da tamam. Ama şu buzdolabını biraz daha çeksek daha iyi olur. Hı. Ay. Tamam, bunu da taşıdık. Köpeğin yuvasına. Kızımın odasını taşıyayım en iyisi. Ay. Yok ya, şöyle dursun. Köpek de böyle dursun. Hı, böyle daha iyi oldu. Hem biraz dolmuş olur. Hmm. Ha bir de daha şunlar var. Şimdi de <clears throat> bunlar da kızımın odasına. Yok, bunları şeye koyacağız. Kamp yerine. Eşya yerine. İşte. <clears throat> Süpürgeye koyalım. Sobayı da alalım artık. Kış geliyor. Şimdi bunu taşıyalım.
Ding dong, ding dong.
Ay, kim o?
Ben.
Gel. <clears throat>
Ben geldim.
Ha, akşam yemeği hazırlayayım mı? Aç mısın?
Ee, yok ben zaten namazımı kılıp geri gideceğim.
Hı, tamam.
Şuradan alayım.
Kızımın odası biraz daha mı genişlesin? Ben şöyle yapayım. Hı, böyle dursun.
Kızımın ikinci yatağı böyle dursun. Oyuncakları da böyle. Gittin mi evden? Ha, şey bir şey diyeceğim. Bugün çocuğa oyuncak mı alsak ya? Bayağıdan beri oyuncak da almıyoruz.
Olabilir. Ya büyük kızın da aslında biraz ihtiyacı var kıyafete.
Aynen. On, bugün alalım mı birazdan gidip?
Olur.
Tamam.
Ee, sen bir dakika bekle, namazımı kılayım. Öyle gidelim.
Tamam. Ben de sorarım. Anne giysem ya şunları giyeyim. Şapkamı almayayım. Gerek yok. Kızlar ne zaman gelirsiniz?
Ee, anne şurayı biraz düzenliyoruz da güzel oluyor mu?
Oluyor kızım da ben düzenlerim size. Evi düzenliyorum. <clears throat>
Yok anne, güzel olmuş mu?
Güzel olmuş bence.
Böyle dursun o zaman.
Bence dursun.
Şöyle yeni çöp kovası da var anne.
Tamam şunu biraz kö- köşeye koyalım. Hı.
İki tane kaydırak.
İyi olmuş.
Tamam. Peki trambolin de yaptık yumuşaklardan anne.
Hı.
Tamam anne, e, ne, ne yapacağız biz şimdi?
Siz eve gelin bir yemek yiyelim. Aç mısınız?
Evet.
Hadi gelin. Ee, kızım sen karşının üstünü giydirsene ev kıyafetlerinden.
Tamam. Neredeydi anne?
Şey lavaboda.
Kardeşim. Tamam. Ver bakalım kardeşim.
Bitti mi namazın? Ha bitti bitti. Ee, çıkalım mı yoksa e, ben yemek hazırlayacağım, yiyecek misin? Efendim kızım.
Anne, e, kardeşimin üstüne giy- giydirdim. Anne ben bir bakkala ekmek almaya gidiyorum.
Tamam kızım. Uf, ben bekliyorum. Tamam. Kitapta neler varmış. Anne ben de babamın yanına gideceğim. Tamam geç kızım. Ay akşam ne yapsak? Hmm. Waffle yapalım. Hatta dur. Meyve tabağı olarak bundan. Tamam.
Anne ben e, onları bulamadım da e, bir tane ekmek buldum işte.
Efendim kızım.
Sonra bir de bunları aldım anne.
Ha, tamam önemli değil.
Kardeşimin okula simit falan koyarsın diye simit de aldım.
Tamam yarın da simit günüydü.
Anne şey e, sen hani tepsi alacaktın ya, ben tepsi de buldum. Tabak da aldım bir tane.
Ha tamam.
Ha, anne bir de şey bizim e, bahçeye şezlong falan lazım mı?
Yok. Daha pek lazım değil.
Tamam.
Ne oldu ki?
E, ben şöyle bir şezlong gördüm de güzel, iyi.
Ha tamam. E, onu istersen bahçeye koy.
Olur.
Kamp yerine de koyabilirim.
Kamp yeri yok ki.
Ha, doğru.
Ha, eski yeri mi diyorsun? Oraya koyabilirsin istersen.
Yok, ben bahçeye koyacağım.
Tamam, şunları kaldıralım.
Şöyle bir de güzel masaya dursa. Hayır. Anne ben bir, bir dakikalığına dışarı çıkacağım.
Tamam.
Oh.
Hadi bakalım, yemek hazır.
Anne ben bir de margarita buldum. Şey şurada full eşyalık var da oradan var.
Hı. Tamam. Hadi bakalım, yemek hazır, yiyelim. Afiyet olsun herkese.
Masayı mı taşıdın anne?
Aynen, yerini değiştirdim bugün.
Odam nerede benim? Buradaydı.
Yemekten sonra görürüz. Yemek bitince.
Anne ben kalktım.
Tamam, ben şuraları bir toplayayım da.
Aa, odam ne güzel olmuş.
Hı.
Anne çok teşekkürler. Ben şuradakilerden bir şey daha bakarım.
Ne demek? Tamam kızım, sen bakmaya devam et. <clears throat>
Hmm.
Oy, şuna düzen yapalım ya. Şöyle şöyle. Şunlar da şöyle dursun. Şu iki küçük çorba tabakları. <clears throat> Şöyle de. Hı. Bardakları da atalım. Kızımın biberini at. Biberonunu atmaya gerek. Ay, kitap da düşmüş. Daha şunu sileceğiz. Sileceğiz. Aa kızım, sütün hazır. Yes, annem benim uykum geldi. Tamam gel, ben sana masal okuyayım. Uyursun sonra. Senin daha işin var mı?
Evet ya, şimdi işte gene namazımı kılacağım, sonra işe gideceğim.
Ha tamam, görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Ay anne, ben bugün burada yatacağım. Aşağıdakinde mi? Hı hı, kedim ya. Al bakalım sütünü de iç. Hı. Okuyorum. Bir varmış bir yapmış. Evet, zaman içinde, kalbur zaman içinde bir çocuk uyuyunca. Şöyle artık kitabı da yerine koyabiliriz. Ay, bu kızımın kitabıymış. Kızım, girebilir miyim?
Gir.
E, şey kitabını almıştım da kardeşin uyuyacaktı.
Tamam.
E, sen şimdi uyuyacak mısın?
Ee, yok anne. Ee, şey şimdi biraz odamda duracağım. Ha, belki markete giderim.
Ha, tamam, hadi görüşürüz.
Son kapanmadan.
Ay, ben de bir yürüyüşüme gitsem ya. Aynen. Ay ben, ben duş alacağım kızım.
Tamam. Ben de dışarı çıkıyorum.
Tamam, görüşürüz. Yarın da kızımın duş günü. Duştan çıkın. Of, iyi ki vallahi girmişim duşa. Şimdi de ne yapsam? Hmm. Bari şunları biraz daha düzenleyeyim. Şöyle. Hı, orta durması daha güzel oldu. Çıkırt.
Anne bak ne buldum.
<coughs>
Böyle açılıyor. Sonra ne oluyor bak. İçinden meyve suyu falan da çıkıyor.
Hmm. Tamam, okulda kullanırsın.
O yüzden aldım zaten.
Kızım bu arada bugün pazarmış. Ben sana yarın yanlış söylemişim. Yarın okul var yani.
Ya!
Of.
Aa yarın zaten boş dersti. Hihihihi.
Evi süpüreyim bari. Çocuk uyandı. Hı, gitti. Of kızım ben yatıyorum. Duş aldım ya, bayağı bir uykum geldi.
Tamam. Yürüyüşe gitmedin anne bugün.
Duş aldım ya, ondan gitmedim.
Hı, tamam.
Baban gelince açarsın kapıyı.
Tamam.
Piş. Piş. Üç.
Tık tık tık.
Ay babam geldi. Çıkırt baba, hoş geldin. E, annem uyuyor, haberin olsun.
Hoş bulduk.
Ben de uyuyordum, uyandım işte.
Tamam. Ben de onu.
Hı, hı.